Basın mensupları. Önce merhaba, teşekkür ederim sayın basın mensupları, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Abicim merhaba, nasılsın, iyi misin?
Bursa Kent Meydanı'ndayız, röportaj yapıyoruz. Günümüze hoş gel. Gel Muşli, gel sen de gel.
Efendim?
Röportaj yap.
Yoldan çeviriyorsun insanları, konuşsun.
Tabii tabii tabii, bizim insanlarımız konuşsun.
Konuşsun, sor bakayım gidişat nasıl?
Bu kardeşlerimizin ekonomileri zayıftır biraz. Tayyip onları güçlendirsin, biraz yardım etsin.
Kim güçlendirecek?
Tayyip onları güçlendirecek. Tayyip gençlere bakacak, bunlar evlenecekler.
Aynen. Tabii canım.
Yatak odaları bedava verecek.
Doğru söylüyor. Ha.
Kredi bedava verecek.
Evlendirecek.
En son da onları <laughs> makarna verecek.
Tabii bu
Bir dakika, sakin ol ya.
<laughs> He, öyle.
<laughs> dışarıda kalıyoruz abi.
Bak dışarıda tabii
Dışarıda mı kalıyor?
Aynen.
tabii.
Yok mu kalacak yer?
Yok, nerede var, ne var?
Kalacak yerim yok. Kimse bakmıyor.
Hani?
Benim annem yok, babam yok.
Ha, ha. Oyunu da Erdoğan'a veriyor bak.
Ve vallahi aynen.
O da Erdoğan'a veriyor makarna, makarna.
Vallahi. Vallahi veriyorum.
Kömür makarnaya veriyor o da. Niye veriyorsun oğlum?
Ha veriyorum vallahi. Veriyorum vallahi.
Ha, bak veriyor, veriyor,
Veriyor mu?
Ha vallahi
veriyor.
Seviyorsun değil mi Erdoğan'ı?
veriyorum ya. Seviyoruz.
Bunlar tırşık,
Niye seviyoruz ya?
Erdoğan'ı seviyor muyum?
bunlar tırşıkçı bunlar.
Vallahi seviyorum ben.
O da seni seviyor mu acaba?
Bilmiyorum valla. Ona bağlı.
Ya <laughs> ya
Nereden biliyorum?
kardeşler işte Erdoğan bunları bu hala düşürmüş.
Ha vallahi abi be.
Yazık o. Yazıklar olsun, günahtır.
Dışarıda kalıyoruz be vallahi ya.
Tamam da senin halinden anlıyor mu Erdoğan?
Çok Erdoğan'a Sayın Erdoğan
Duyuyor mu sesini?
Bilmem duyabilir ya.
Bey'e de çok fazla atmayalım. Şerefimize makarnayı da vermez bize.
Ha. Vallahi vermez, vermez.
Kömür makarna.
<laughs> Canım. Kömür kış geldi artık, kömüre yazdır kendini.
Ya ya yine de biz oyumuz veriyoruz ya vallahi.
Yo, Allah'a şükürler olsun. Benim evim doğal gazlidir.
Vallahi benim evim yok, ben dışarıda kalıyorum abi ya.
Nerede kalıyorsun ya?
<laughs> Ulan
Terminalin içinde kalıyorum ben abi.
Nerede?
Terminalde kalıyorum.
terminalde,
Terminalde kalıyor.
Kaç senedir terminalde kaldım, ondan sonra <clears throat> şeyde kalıyorum.
hastanede. Baba beni dinle. Şerefime bu baba bu kafayla köprü altında yatacaklar bunlar, göreceksin.
Vallahi
Adana'da köprü var, orada kalabilirsin.
barınmada kalıyoruz şu anda.
Barınmada kalıyor bak.
Barınma evi var şeyde.
Barınma evi var. Yok dayı.
Ben işte sesini duyuruyorum. Daha ne yardım edeceğim ya?
Sen yardım et. Bakar mısın hanımefendi? Baby, come come. Hello.
Bir dakika, niye kadınlara şey...
Onlar da getir hep. O da Erdoğancı, o da <laughs>
Tamam ben yeter, ben
Ya herkes Erdoğancı olabilir, sorun değil ki ya.
evet.
İsteyen istediğine versin abi. Kimseyi zorla oraya ver buraya ver demiyoruz.
Tabii tabii ama gördün adam makarnaya talip kalmış, dışarıda yatıyor.
Terminalde kalıyorum diyor.
Terminalde, hastanede nasıl olacak?
Az değil, onun gibi çok var ama gördüğün gibi hala Tayyip.
Tabii tabii, çok var, çok, çok var.
Seviyorlar Tayyip'i.
Nasıl olacak, sonumuz ne olacak?
Tayyip Trump'ı da seviyor biliyorsun. Trump da Tayyip'i seviyor.
Tabii ya, elen nasıl olacak? Vallahi ben de tam bir şey anlamadım bu işte.
Sayın Erdoğan dünya lideri be.
Öyle mi diyorlar?
Tabii öyle diyorlar.
Ya nasıl?
Değil mi?
Ya yani şimdi ben böyle lider yok ya, Mandela liderdir.
Şüphen mi var, endişen mi var?
Dünyanın en büyük lideri Mandela'dır tabii ya.
Mandela.
Başkan Apo'dur. Bu adamlar liderdir.
Kim? Apo mu başkan?
Tabii o da başkanım.
Bir dakika, Demirtaş ya. Demirtaş.
Demirtaş da başkanımızdır, Apo da bizim başkan.
Kimse ne de olsa Bahçeli de destekliyor zaten.
Ablam bugün çalışmıyorum ya, kapalıyım bugün.
Bahçeli'yi seviyor, destekliyor ya.
Gel, gel gençler, gelin, gelin, gel.
Sor bakayım, gençlerin umudu var mı?
Ya gelin bir gelin ya, bir dakika. Ben önce bunlara, önce bunların bir heyecanını alayım.
Çok iyi yapar röportajı.
Sonra konuşalım bir dakika.
Şimdi biraz önce bir kardeşimiz geldi, gördüm. Ne dedi? Ben dedi hastanede terminalde yatıyorum.
Evet.
Oyumu da Tayyip'e veriyorum.
Evet.
Dedim bu tırşıkçıdır, makarnacıdır.
Hak ediyor.
Kömür şimdi kış gelmiş. Kömüre de yazdıracağım diyor. Verir vermez belli değil. Makarnaya talip kaldık. O da yok dedi. Makarna da pahalıdır değil mi? Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Vallahi Tayyip en son bizi ben bunun farkındayım.
Abi
Bakayım size ne yapacak. Konuş bakayım.
Allah biz hiçbir şey düşünmüyoruz ki ya.
Sen nerelisin?
Aynı.
Nerelisin oğlum sen?
Ben Siirtliyim abi.
Abi bu Siirtlidir. Bu da bu makarnacı değil.
Hemşerimdir ha.
Ben değilim abi.
Niye şeyden Siirtlerden makarnacı çıkmıyor mu?
Değil. Olur mu abi, biz Demirtaşçıyız ya. Biz Sayın Başkanımız Demirtaş'tır. Onun taşakları bile büyüktür abi adam. Tabii ya, o
Ama içeride çıkmıyor, çıkarmıyor reis.
bizim liderimiz. Tabii şimdi adam güçlü olduğu için onu cezaevine attılar.
Duyuyor musun? Çıkarmıyor.
Ama yakın zamanda çıkacak inşallah Allah'ın izniyle.
Apo da çıkmasını istemiyor.
Apo da hayır, onu öyle deme.
Demirtaş'ın çıkmasını istemiyor.
Niye öyle deme?
Neyse diyeyim ya.
Onlar tek çizgidedirler.
Öyle zannetsen.
Şimdi öyle zannediyor değil. Öyledir zaten o.
Neyse konumuz ekonomi, ekonomiye gelelim. Sor gençlerin imkanı olsa yurt dışına gider mi?
Ekonomiye gelelim. Gel sen de gel yeğenim, sen de gel.
Söyle.
Bak biraz önce bir kardeşimiz geldi, onu da konuşturduk. Dedi ki ben oyumu Tayyip'e veriyorum. Ondan sonra dedi ben dışarıda yatıyorum, terminalde yatıyorum. Para yok, pul yok dedi. Sonumuz ne olacak? Makarna veriyor dedi.
Ama hala Tayyip'e mi veriyor?
Kömür. Hala şimdi vermiyor, şu an vermiyor da. İşte biz de şu an vermiyoruz. İşte biz onu düşürmek için.
Sen verdin mi daha önce?
Ben mi? Şerefime, Kur'an'ıma, Amerika'yı bana verse ben oyumu ona vermem.
Ya sanki öyle bir konuştun ki sanki daha önce.
Hiç vermedim.
<laughs>
Hayır ben vermedim. Vermem. Abi benim öyle benim tipimde belli değil mi?
Olur mu ama bak o kadar yol yaptı, köprü yaptı abi.
Ben ona verip vermeyeceğim.
Bir dakika. Bir saniye ama bir dakika. Yol yaptı, köprü, hastane, havaalanı, tünel. Ne yapıyorsun sen? Niye vermiyorsun?
Abi ben de yapayım onları. Bir müteahhit getir yanıma. Ben buradan Diyarbakır'a köprü yapmazsam adam değilim. Sen içinde geçerken ne terlersin ne üşütürsün. Vallahi billahi.
Ya zaten desene görevi ya, yapacak zaten.
Ha, görevi değil abi.
Sanki cebinden periyor.
Adam ne yapıyor? Alkış çalıyor. Zindan yapıyor. Millet alkış çalıyor. Sen de bir konuş. Kendi hakkınızı savunun kardeşim, gençsiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Ya
Biz gençlere fix bir soru soruyoruz.
Hani biz diyoruz gençler, geleceğimiz gençlere ait.
İmkanınız olsa yurt dışına gider misiniz diye soruyoruz.
kesinlikle giderim. Çünkü bu ülkede bir geleceğimin olduğunu düşünmüyorum.
Bak gördün mü?
Bu ülkenin eğitimi de eksik.
Evet.
Herhangi bir sanayisi de yok. Sanayisi olsa bile o sanayiyi birkaç yıl içinde
Olur mu canım, nereye sanayi yok? İHA yapıyor, SİHA.
Yok yok, ne yapacağız ya?
sanayimiz olsa bile o sanayi destekleyecek parayı halktan aldıkları için halk bir süre sonra tüketemeyecek.
Onlar hep kimyasaldır, onlar hep şeydir insanlar. Aa, insanlar hep sokağa düşmüş, met içiyor, ondan sonra belinde bıçakla insanlara saldırıyor. Sapıklık yapıyorlar. Suriyeli o gün burada kıza sapıklık yaptı. Gittim dedim oğlum kendi kadınlarınızı kapatıyorsunuz, karılara bakıyorsunuz. Şerefsiz. Aa orada polisler yanında. Yine adama dedim siktir et bunu. Dedim bırakın gitsin dedim. Bir daha böyle bir şey yaparsan seni döverim bak burada. Öyle olmuş yani.
Peki gençler, yani anladığım kadarıyla çok umutsuz görünüyorsunuz. Beyefendi ama hiç yakışmadı size o izmariti yere atmanız.
Tabii tabii. Sen çöp atarsan ben çöp atarsam dünya çöp
Hiç yakışmadı vallahi. Onu rica etsem olur mu?
Çöplük müyüz abi biz yani?
olur. Tabii ya. Bu kardeşlerimiz haklıdır.
Neyse deliye attınız.
Bak şimdi beyefendi.
Lütfen atmayalım yere. Gençlere örnek olalım, doğru mu?
Şimdi bu kardeşimize soralım. Cebinde kaç parası var? Örnek diyorum. Gitsin bir kaliteli yerde bir yemek yesin bakayım. Kaç para verecek?
Kaliteli yer.
500.
Ben şöyle göstereyim sana istersen.
Bak, bak.
Fiş.
Bak.
Hiç bu kadar para yok.
Tabii.
Bir de arkadaşımla fotoğrafım var ya, o kadar.
Fotoğrafı var. Doğru bak. Gördün mü? Hadi bakalım. Gitsin burada bir arada İskenderci var.
Ama bir dakika, bir saniye bak.
Bir İskender yesin bakayım.
Kulaklığın var, telefonun var değil mi?
750.
Telefonun var. Bak burnunda hızman da var.
Onları da. Ya onları da borca alıyoruz kardeşim. Çalışıyoruz. 3 taksit veriyoruz değil mi kardeşim?
Ya sabah akşam çok teşekkür ederim.
Buyurun kardeşime bir sigara da ikram.
Ne anlamadım?
Hayır, cep telefonu var, kulaklığı var diyorsun da o da olmasın mı ya?
Evet. Doğru doğru bak ya ben neden dediğimi anladınız herhalde.
Ben anladım da zaten
Önemli.
İroni yapıyorum.
Ha.
İroni yapıyorum.
ne diyorlar? İşte bak 20 milyonluk ya da 10 milyonluk telefon kullanıyorsun.
Evet.
Aç değilsin. Ne demek aç değilsin ya?
Ha, yanlış anlaşılmasın.
Bir saniye, bir dakika. Ha.
Neyi eksiktir bu?
Bu gencin gelecekle ilgili kaygıları var kardeşim.
Pırıl pırıl insan. Evet.
Şöyle bir gelelim de şeyi kapatmayalım.
Ateşini versene ateş.
Midyeci kardeşimizin ekmeğiyle oynamayalım.
Evet. Midyacı kardeşimizi kapatmayalım.
Gelin böyle, böyle gelin.
Gelin bu tarafa gel.
Böyle gelin. Böyle midyeci arkadaşımızın ekmeğiyle oynamayalım.
Ateş var mı sende?
Yok yok, teşekkür ederim.
Al yak sigaranı.
Ben arkadaşımla
Şimdi genç dedi ki, ben gence sordum, dedim ki yurt dışında imkanı olsa gider misin dedim, giderim dedi.
Al al.
Bu gençler niye gitmek istiyorlar?
Doğrudur. Şimdi üniversite okuyan bir genç mezun olduğu zaman iş bulamama derdi var.
Ha. Yazık değil mi bu gençlere? Zırt senin cebinde ne var?
Ne yapacak?
Bak açları kirlenmiş, ayakkabısı ıslanmış.
Ne yapacak? Demin gösterdi kardeşim. Gösterdi, cebinde 3 kuruş parası yok.
Cüzdan boş.
Evet.
Hay beni sikecek en son şeref.
Bu genç ne yapacak? Mecburen gidecek Avrupa'ya.
Nereye? Oraya da gidemiyor. Nereye gidecek oraya?
Nereye gideceksin? Gitsen başka bir memlekete sana yer verecek mi?
Orası da artık sınır. Gidemiyor ki oraya. Nereye gidecek dayı? Yurt dışına gidemez.
He.
Yurt dışına gitseydi yurt dışına
Atatürk geldi bizle konuştu, biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Pasaport çıkaramıyorsun, vize alamıyorsun değil mi?
ya tabii ki de ya nereye alacaksın abi? Gitseydi şu anda ülke burada Türkiye'de pek fazla kimse kalmazdı. Orada imkanlar çok.
Öyle yol olsa gider.
Kaç tane çocuk yaparsan orada çocuk parasını da veriyor. Her türlü ihtiyacını gideriyor. Ama burada öyle bir şey yok. Türkiye bitti artık. Bu saatten sonra da Türkiye'den hayır beklemeyin.
Niye ya? Ne olacak bak Papa da geldi ya, ne olacak Papa?
Beklemeyin abi. Papa geldiyse zaten tamamdır. Hepten bitti. Ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun.
Arkadaş sen de gel.
Nasıl pantolonu yok ya? Var ya.
Ömer sakin ol.
Dur oğlum tırşıkçı hele gel, kedi bunu ısırmış.
Anahtar
Sen de hakkını savun. Sen de konuş. Peki ben
Nerede yok ya? Bak senin var ya bak.
Yok abi, nasıl var benim?
Eşofmanın var, her şeyin var. Niye şu nankörlük yapıyorsun?
Abi yok abi, baksana abi halimize bak abi. Görmüyor musun abi hepimizin halini?
Doğru abi ya.
Adam gel adam gel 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 gel.
Baksana hepsinin bak telefonlara bak bak. Bak görüyor musun?
Bak abi bak.
Bak telefonlara bak.
Abi ne telefon?
Bak telefonla çekiyorlar.
Tabii abi.
Abi herkesin telefonu varsa zengin olması mı
Ta üstler öyle deme.
Şükredin, nankör olmayın.
gerekiyor?
Ay bak adamı bak.
Abi herkesin telefonu varsa
Alkışlayın adamı. Alkışlayın adamı. Helal olsun. Helal olsun.
Hadi niye alkışladınız onu anlamadım.
telefonum olursa zengin mi oluyorum abi?
Öyle diyorlar ya dayılar.
Adam çünkü.
Bak telefonum var diyorlar.
Abi diyor her dediğin kişiye inanacak mı? Her dediği şeye inanacak mı?
Ha, bak kardeşimiz aslan gibi hepsini
Ne?
Yaşlarını söyle bak, 14. Kaç yaşındasın?
18 abi.
18'miş ya. Ne 14'ü?
14.
18'miş ya. Nerede dayı ya? Dayı nerede?
Abi dayı kaçtı, dayı kaçtı. Anahtar Parti Gençlik Kollar.
Bak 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 bak. Abi de çerezleri yaptı.
Oo.
Abi nerede yayınlanıyor?
Niye ya? Olur mu ya?
Belediye toplasın Belediyenin
Ne demek belediye toplasın? Ama neyse Allah'tan bunlar organik. İzmarit olsa daha kötü yani. Daha kötü. Daha kötü. Belediye toplasın diyorsun. Ekonomi nasıl?
Belediyenin işi ne?
Gidişat nasıl?
Ekonomi boş.
Kurtaracağım abi ki. Anahtar Parti İlçe Gençlik Başkanıyım.
Ha, ilçe Gençlik Başkanı.
Evet.
Sen kurtaracaksın.
İnegöl'den geliyorum.
Bakalım.
Kurtaracağım. Herkes bende.
Abi seneye Türkiye Başkanıydı.
Şükürler abi.
Neyse şöyle gelin de. Esnafsın değil mi abicim burada?
Yok abi yok, esnaf esnaf değilim.
Değil misin?
Değilim, esnaf esnaf değilim abi.
İşler nasıl gidişat?
Allah'ım hamdolsun.
Şükür işler.
Tayyip dedemiz var olsun.
Kim?
Tayyip dedemiz.
Kayınpeder.
Tayyip dedemiz, Tayyip dedemiz.
Ha, Tayyip dede. Tayyip dedeniz sağ olsun.
Öpeyim dede.
Aferin evladım, al sana makarna. Makarnayı hak ettin.
Tayyip cebinden veriyor bunları.
Tayyip cebimizden vermiyor da.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim abi, iyiyim.
İyisin.
Allah şükürler olsun.
Ne güzel.
He.
Peki ekonomi gidişat nasıl?
Ekonomi hiç iyi değil abi.
Vallahi Neden iyi değil ya?
Vallahi hiç iyi değil.
Bir anlatsana.
Abi hiç iyi değil. Biliyorsun her şey pahalı ya, bir şey alıyorsun kaç şey para veriyorsun.
Neye pahalı? Niye pahalı abi? Onu bir anlatsana.
Abi pahalı pahalı.
Ha? Tamam. O kadrolu ama burada. O kadrolu burada. O burada her gün burada o kadrolu.
Adam.
Ya sen konuş ya. Ya niye pahalı? Bir dakika.
Ben yok abi, ben konuşmuyorum. Ben ortalığı görmüyor mu ya?
Ne var ortalıkta ya? Sorayım abicim. Nasıl ekonomi gidişat?
Bozuk Allah'a çok şükür.
<laughs> Bir dakika, bir daha söyle. Bozuk Allah'a şükür.
<laughs> Tabii. Daha ne olsun?
Bak diyor ki bozuk Allah'a şükür işler diyor.
Ya ben şimdi emekliyim, 16 bin küsur emekliyim, ondan nasıl idare edeceğim? Nasıl idare edeceğim?
Ya sizi düşünmüyor mu bu bizi yönetenler? Emekli, çalışanı, kadını, gençleri.
Memlekete sata Sata, memlekete sata sata ne hale getirdiler ya.
Ne sattılar abi?
Ne sattılar? Bir tane iş yeri kalmadı. O sigara fabrikaları, şeker fabrikaları, Merno, daha neler neler. Şurada içtiğimiz su bile erikli.
O bile sattılar Yahudilere.
O bile İsrail Yahudi değil. Tayyip'in akrabaları.
Öyle mi?
Tabii, tabii.
Şimdi bak sen böyle söylüyorsun ama Sayın Erdoğan tekrar aday olmak istiyor. Yeniden seçilmek istiyor.
Ya ondan bir cacık olmaz artık.
Niye be?
Onun bitti, her şeyi bitti.
23 yıldır yönetiyor ki abi.
Ne yönetiyor ya?
Yönetmiyor mu?
Millet sanayi kurulmuş. Ne yönetiyor? Günde 50 kişi geliyor bizim iş yerine.
İş, iş, iş.
Eyvah eyvah, yağmur başladı.
Ona, hadi.
Sen oy vermedin anladığım kadarıyla. Ha?
Ona oy verilir mi ya?
Niye ya? Veren veriyor işte.
Ona oy vereceğim ama bir Amerikalıya veririm daha iyi.
Aynı diyor. Eyvah yağmur başladı, kameram ıslanıyor.
Bir, hadi, hadi.
Teşekkür ederim, sağ ol. Ne röportajı? Şöyle kaçalım, yağmur başladı. Yağmur başladı.
Yeah. Yine yollardayım, o meydan senin, bu sokak benim. Soruyorum vatandaşa neden bu haldeyiz, sen ne dersin? Ne var halimizde diye cevapladı bir dayı. Hayat pahalılığı dedim, dünyada her yer böyle dedi. Başka hangi ülkeye gittin, neresi kötü diye sordum. Almanya bizi kıskanıyor, batıyor Avrupa dedi. Kimden duydun diye sordum, Almanya'daki ablası kötü demiş, o da yalanı yemiş. Söyle ablana yurda dönsünler dedim, sustu. Neden dönüş yapmıyorlar dedim, sen ne dersin? Dedi sana ne, haklısın dedim, bana ne? Mesele ben değilim memleket dedim. Baktı bana pis pis, tanrım bu ne kötü bir his. Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera, ne olacak memleketin hali dedim. Ne var her şey dört dörtlük dedi, anlat dedim. Nasıl dört dörtlük diye sordum. Şükret dedi, nankör olma. Yine yollardayım, o sokak senin, bu meydan benim. Bir elimde kamera, bir elimde mikrofon, sen ne dersin dedim. Açız aç dedim, nasıl açsın anlat dedim. Gidişat bombok dedi, çöktü bitti Titanic gibi. Battık, ekonomi kötü, kollar götü. Bunu duyan aç çomar, açım diyene yalan söyleme diye çıkıştı. Aç yok kafeler, AVM'ler dolu, herkes de cep telefonu. En az 3 araba park edecek yer yok dedi. Ne arabası diye yükseldi işçi. Hayvan terli ben yemem, bu gidişle ay sonunu getiremem. Evde 3 çocuk ekmek bekler, ev kirası, elektrik, su, doğalgaz faturası, asgari ücretle nasıl geçinilir dedi gariban emekli.
Bu oyun bozulamaz abi. Ha, bu oyun şöyle bozulur. Halk bozar.
Hayat pahalı. Tayyip de Tayyip bokunu yiyorlar.
Celladına aşık hiç belli olmaz.
Devleti kötülemeyin, şükredin diye halladı diğer akçomar. İşiniz gücünüz devleti karalamak, hainsiniz diye ekledi. Bir elinde kamera, diğerinde mikrofon, sordum. Bu insanlar nasıl nankör diye, sen ne dersin? Ortalığı karıştırma pis provokatör dedi bana. Ermeni Yahudisi ajansınız, kime hizmet ettiğiniz belli. Sizi toplatmak lazım diye ekledi, kaçtı ardına bakmadan. Bir elimde mikrofon, bir elinde kamera, sen ne dersin dedi. Pişmanım dedi, oy verdim hep, kopsun kolum kırılsın kafam kesildi nafakam. Verdiğim oylar olsun haram, beter olun diye kızdı bir genç. Uyandınız ama iş işten geçti. Süre şeyini mideye, şimdi makarna girsin boş mideye. Pişman olanları pişman olduklarına pişman etmeyin dedim. Küstürmeyin küseni, yoksa kaptırırsın koyun gibi güdeni. Tam ortalık kızışacaktı, girdim araya, hepimiz kardeşiz. Sonra bizi suçluyorlar demeden aman ha, polis damladı hemen, hakkınızda ihbar var dedi. Devlet büyüklerimizi kötülemişiz meğer, sen ne dersin memur bey? Soru sormak suç mu, sorarak devlet nasıl kötülenir dedim. Tamam dedi hiddetle, uzatma kapat kamerayı dedi. Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera, umrunda dünya. Sen neden dert etmiyorsun da bu dünyanın gamı bana düştü.
He, valla AK Bir kere ama bir daha yapmadım yani. Atmam da zaten.
Apo dışarı, Ümit Özdağ içeri.
Tümüyle hepsini protesto ediyorum, reddediyorum, kınıyorum.
Hiç mi zoruna gitmiyor? Enflasyon almış başını gidiyor. Milli paramız mum gibi eriyor. Yol yaptı, köprü yaptı, hastaneler lüks. Daha ne yapsın devlet büyüğümüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre yüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre yüz? Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera. Neden diyemiyorum, bana ne ya? Batsın bu dünya, bitsin buraya. Erkin baba diyeceğini demiş, böyle gelmiş böyle gidiyor. Korkarım valla.
İyi. Bol yiyip bol yaşanıyor gene. Git kafeteryalara, her yer dolu.
Aç olan burada böyle gezen herkes rahat. Herkes hayatından memnun yani şu an.
Vatan hainlerinde konuşacak değil.
Bir dakika pardon, kim vatan haini? Kim vatan haini?
Oy verdim, pişman oldum. Zehir olsun, zıkkım olsun yani. Ben başka bir şey demiyorum.
Abi dondurma yeme, su içme, yemek yeme ne yapacağız? Tuvalet de paralı, sıçmayalım da affedersin.
Hepsi boş. Hepsi boş.
Sorayım mı ablacığım size?